Bu vatan bizim, bu vatan hepimizin ve bu vatanı bize vatan yapan Cumhuriyetimizin değerleri bizim her zaman sahip çıkmak boynumuzun borcu. Bu cumhuriyet ilelebet yaşayacak. Cumhuriyet demek biz demek. Cumhuriyet demek hürriyet demek. Cumhuriyet demek kardeşlik demek, vatan olma sevdası demek. Bütün aziz şehitlerimizin ruhları şad olsun. Onlar bu vatanı vatan yapmak için toprağa düştüler. Kanlarını akıtmaktan geri durmadılar. Bizim de onlara borcumuz bu vatana sahip çıkmak ama bu cumhuriyete en önce sahip çıkmaktır sevgili gençler.
Yan yana halk oyunları oynadığımız eski bir halk oyunları.